Evet sevgili gençler, çalışmaya devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu cümlede üslup özellikleri. İlki duruluk. Duruluk, anlatımda gereksiz sözcüklere yer verilmemesidir. Anlatımda eğer gereksiz sözcüklere yer verirsek anlatım bozukluğu yapmış oluruz. Örnek görelim. Bazı cümleler duyguları ifadede ve anlatmada yetersiz kalır derken, bakın ifadede, anlatmada aynı anlama gelen sözleri bir arada kullandık. Bu cümle duru bir cümle değildir. Gereksiz bir söze yer verdik. Kargodan gelen paketi açmadan geri iade ettik derken bu cümlede geri sözcüğü de gereksiz kullanılmıştır. Öyleyse bu cümle de duru bir cümle değildir. Öyleyse anlatımda gereksiz sözcüklere yer verilmemesi gerekir. Açıklık anlatımın anlaşılır ve net olmasıdır sevgili gençler. Yani anlam belirsizliği olmamasıdır. Şiirlerini çok beğeniyorum dediğimizde senin mi onun şiirleri mi belli değil. Öyleyse burada anlam belirsizliği vardır. Bu cümle açık bir cümle değildir. Futbolu babamdan çok seviyorum derken de bu cümlede ikili bir anlam vardır. Futbolu babamın futbolu sevdiğinden daha mı çok seviyorum yoksa futbolu e, babamı sevdiğimden mi çok seviyorum? E, burada bir e, anlam belirsizliği var gördüğünüz gibi. Genç doktora bir şeyler sordu derken buraya virgül koymazsanız yine anlam belirsizliği olduğunu düşünürsünüz, düşünebilirsiniz. Evet, gelelim yalınlığa. Yalınlık sevgili gençler, sadelik. Anlatımda süsten, gösterişten, söz sanatlarından, uzun cümlelerden uzak durulmasıdır. Şimdi iki e, örneğe bakacağız. Bu sabah güneş doğarken uyandım dediğimde yalın bir cümle kurmuş olurum. Sade bir cümle kurmuş olurum. E, bir de şu cümleye bakalım. Güneşin ilk ışıkları yeryüzünde titreyerek yayılırken aydınlık bir sabaha, taze bir çiçek neşesiyle uyandım. Oldukça süslü ve sanatlı bir anlatım görmekteyiz bu cümlede. Akıcılık yine cümlede üslup özelliklerinden bir tanesi, iyi bir nesir cümlesi akıcı olmalıdır. Anlatımda söylenişi zor olan sözcüklere yer verilmemelidir. Akıcı metinlerde pürüzsüz bir anlatım vardır sevgili gençler. Aynı seslerin, aynı eklerin tekrarı akıcılığı engelleyebilir. Örneğimize bakalım. Sabah çok otobüs beklediğinden ve otobüste parasını düşürdüğünü fark etmediğinden, bakın burada beklediğinden, fark etmediğinden aynı eklerin tekrarı akıcılığı engellemiştir. Sürükleyicilik nedir? Sürükleyicilik anlatımın okurda merak uyandırmasıdır. Okurun eline aldığı bir kitabı hiç bırakmadan büyük bir merakla okuması o metinde anlatımın sürükleyici olduğunu gösterir bize. Örnek bir cümle görelim. İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası'nı ilk sayfasından sonuna kadar elimden düşürmeden okudum dediğimde bu kitabın çok sürükleyici bir kitap olduğunu söylemiş olurum.
Özlülük nedir? Özlülük az sözle çok şey anlatmaktır. Atasözleri ve özdeyişlerimizde bu özelliği görmekteyiz sevgili gençler. Yoğunluk, yoğunluk anlatılanların derin anlamlı olmasıdır. Derin anlamlı olmasıdır. Bu metinlere her okuyuşumuzda farklı bir anlam yükleyebiliriz. Mesela bir hikaye türü yoğun anlatımlıdır diyoruz. Ne demek bu? Her okuyuşumuzda farklı bir anlam yükleyebiliriz. Sözcüklerin çağrışım değeri var, yan anlam değeri var, derin anlamlı demek istiyoruz bu ifademizle. Sağlamlık, anlatımın ifade yönünden düzgün olmasıdır. Yani dilin kurallarına uyulmasıdır sevgili gençler. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.